Evet arkadaşlar, <laughs> bir sakarlığımın daha videosunu çekmek istiyorum. Nar ekşisi yapacaktım ama gördüğünüz gibi tencerem böyle simsiyah oldu. Ben şimdi biraz üç x, birazcık da fırın veya yağlarla anca temizlerim. Onlar olmasaydı herhalde şu anda bu tenceremi çöpe dökmek zorunda kalı, atmak zorunda kalacaktım diyebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi iyi ki BİOBELLİNDA ile tanışmışım. Benim gibi sakar biri başka hiçbir şekilde bunlardan kurtulamaz. <laughs> Şöyle göstereyim. Kaynıyor zaten. Tamamen unutmuşum ocağın üstünde. Arkadaşlar ben bunu birkaç dakika böyle bekleteceğim. Kaynasın. Dibini tamamen söksün. Zaten devam ettireceğim. Videonun uzun olmaması için şimdi bekletiyorum biraz. Evet arkadaşlar, tencerem kaynadı kaynadı. Bekledi. Şimdi dökelim, sonucunu hep birlikte görelim. Nar ekşisi, <laughs> nar ekşisi olalı. <gasps> İnanmıyorum. Böyle zulüm görmemiştir. Ama sonuca bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem. Ve tenceremin dibinden çıkanlar. Sizce BİOBELLİNDA olmasaydı bu tencere nasıl temizlenirdi arkadaşlar? Kesinlikle. Teşekkürler BİOBELLİNDA. Gerisi çocuk oyuncağı.